Ah be arkadaşlar, zengin fakir çizeceğiz. Çok rahat bir duşumu alayım ben. Lan köylü. Sen git kendi kulübende yat. Bak köylü çok kaşınıyor. Köylü benim hesabımı bozma.
Kanka oğlum.
Git kendi...
Sende daha iyi eşyalar var.
Sen şu anda fakir bir çocuksun. Sen git zombilere savaş. Sen benim tarlamı temizleyeceksin. Ben de sana günlük altı diamond vereceğim. Anlaştık mı? Vallahi anlaşmış gibi. Güzel benim kristallerim. Kristallerim. Diamondlarımı koyayım ben. Diamondlarım var benim. Böyle diamond. Diamond çapa. Diamond kürek.
Hayvanı atsana.
Diamond. Diamond balta bak benim evime gelme. Kötü olur çocuk. Sen git küçük kulübende yat. Bu sana ayırdıklarım. Bu sana ayırdıklarım. altmış bir tane. Çalış. Çalış diyorsam çalış. Lan benim evime mi girersin?
Kanka sende bir sürü eşya var.
Sen fakir çocuksun. Eşyalarım.
Bende eşya olmayacak.
Evet. Ben sana çalışırsan bana sana altı, sana günlük altı tane diamond vereceğim. Sen git kulübende yaşa.
Al uyu.
Ben
Kanka sendeki o asıl şey ne?
ben kendi yerimde yatacağım.
Yat hadi. Ben yattım.
Ben bir duşumu alayım. Ben, sen benim şey havuzuma bak.
Eh.
Ben bir havuzumda gece yarısı atlamayacağım. Dinleneceğim. Sen benim artık ha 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 yatak lazım bana. Gideyim ben odama bir. Oh. Yemekler. Yemek yemek. Ben karnım acıktı akşam akşam. Oo. Sağ. Bir şey yemeyeceğim ben ya. Bir sürü yemek var. Karnım aç değil.
Hadi oğlum yat.
Yapacağım. Bekle ben yemeği son. Oha. Fakirli. Ben sana şey ben sana bu zırhlardan veririm. Bu ne lan? O üstümdeki yer şekermiş. <laughs>
Üf ya. Diamond sıra seviye basmış. Zırh.
iki bin seviyeyim.
Yuh.
Uyuyorum. Yattım. Hey fakir. Hiç kendin şeyini kapatacaksın. Tarlama bak, olur mu? Ben sana günlük altı tane diamond vereyim. Anlaştık mı?
Tamam.
Sonra o da diamond'la ne bok yaparsan yap.
Gel sabah kahvaltısına davet ediyorum seni. Gel beraber kahvaltı yapalım. Gel bu senin bugünlük üç diamond'ın, gel bekle dur.
Hani altıydı?
Atıyorum. Bir de üstüne balta vereceğim. Al. Bugün, bugün benden maaşını isteme. Gel yemek yiyeceğiz. Seni davet ediyorum. Otur. Ben de sana yemek getireyim.
Neredesin?
Getir gel gel. O taraf değil. Kardeşim gel. Fakirim ben. Sen şuralara. Ben sana yemek getireyim. Olsun. Ben sana karpuz ister misin ya da karpuz getireyim. Gel ikimiz de balık yiyelim. Bir tavuk. Ben sana kendime tavuk aldım. Almadım. Ah. Gel.
Kanka sen bunu çekerken hep e, zengin mi oluyor?
Hayır. Ben tavuk yiyorum. Gel. Açıyorum sana balık.
Kim vurdu bana?
Sen vurdun bana. Gel yanıma. Bana vur sen ölürsün, bunu biliyorsun.
Niye?
Çünkü ben şu anda eşitiyim oğlum. Gel sen. Diamondlarını çalarım bak. Attım yemeğini.
Almadım.
Ben kendi yemeğimi yiyorum. Gel fakir köylü. Fakir köylü. Fakir. Gel kardeşim. Acıdım anne sen. Sen benim yanımda çalış. Benim işlerimi yap. Ben sana tüm diamondlarımı vereyim, olur mu? Anlaştık o zaman. Tamam mı? Olur mu?
Doğru.
Ben sana diamond. Şimdi sen gel biz beraber havuzdan atlayalım.
Ben açtım. Ha?
Tamam havuzdan atlayalım mısın? Gel. Beraber havuzdan atlayalım. Sen gel benim odama. Ben sana biraz şeyler vereyim.
Ne?
Gel. Al sen bu diamondları. Kendine bir şey yap. Gel. Atıyorum bak.
Ne?
Şu chest'te var, çık. Bekle çık, çık oradan.
Nasıl ne?
Açtığım chest'te diamondlar var. Alabilirsin.
Yok.
Onlar artık senin. Al. Burada artık küçük olsa bile beraber yaşayacağız. Sen crafting table istediklerini yap. Havuzda görüşürüz. Ben tarlaya bakıyorum. İstiyorsan gel. Ben biraz serinleyeyim, böyle yatayım. Havuzdaki şu yabancı maddeleri gebertiyorum. Gel gel gel. Gel gel gel. Şu. Gel havuza beraber atlayalım. Gel kardeşim. Sen de artık benim gibi bir zengin çocuksun.
Neredesin sen?
Havuzdan çıkıyorum, yukarı çıkıyorum. Gel aynı anda atlayalım.
Neredesin?
Yanındayım bak, yukarıdayım. Oğlum orada değilim. Yanlış yere bakıyorsun. Havuzun oradayım.
Gördüm, göremiyorum ki.
Bak buradayım oğlum. Seni has su gel şu bundan sonra gel şu çift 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 çiftçi sana Sky Park'tan kayalım, olur mu?
Ben gördüm.
Gördüm sen gel şuraya. Yukarıda bir tane Sky Park var. Ben kendimi fakir yerine koyuyorum bak.
Döveyim o zaman seni.
Bak. Aa, bana bak bana. Oğlum neredesin? Allah belanı. Ben sana o kadar şey verdim lan. Yalan etme diyorsun sen.
Özür dilerim oğlum hadi.
Aa, öldüm. Bana vursan ölürsün ha.
Aman aman.
Oğlum gel atlıyoruz. Atlıyoruz cumburlop diye. Atlıyoruz. Oğlum niye düştüm ben salak gibi? Öleceğim ha. üç, iki, bir, Allah. Diamond yok. Ya şu çiftlik işini bir halledelim. Sonra gideriz şu bahçeli çiçekler kalacak.
Benim işim ne kanka?
Şu ineklere baksam, ineklere al. Ya bugünlük yapmayalım ineklerin sütünü ya. Aa, slime var.
İneklerin sütü nasıl alınıyor kanka?
Ben kovayla ben ayrım veririm sana.
Kanka o...
Bana vurursan ölürsün. Bana
Kanka orada e, vurmak istemiyordum.
Tamam gel gel.
Oğlum niye sana vurursan ölüyorum deyip şu an. He doğru, seviye bastın şey. Kaç seviye bastın kanka?
Gel sen. Sen eşyalarını al. Ben Sky Park'a gidiyorum. Gelsin.
Bekle beni orada. Sky Park'a geleceğim ben.
Sen al eşyalarını. Ben şu ya ben şu çıkıştan geliyorum. Sen al eşyalarını. Ben gidiyorum.
Nerede?
Şurada bak.
Set yaptım kanka, nasıl fikir?
Güzel. Abi bahçesinin önünde. Hemen. Ben bir yiyeyim yemeğimi. Hazırım ben. Ben koşu koşu gidiyorum. Eğlence dostum. Ben de bu zamanlarda hiç arkadaşım yoktu. Tek başıma bu evde yaşıyordum. Canı sıkılıyor insan arkadaşsız olarak. Senin bu kulübeni artık istemiyorum bu.
Ha?
Kırdım yatağını.
Neredesin?
Burası artık senin kulüben değil. Sen benim evimde yaşayacaksın. Gel Sky Park'ın girişine gidiyoruz. Gel.
Hani? Neredesin?
Oğlum geç. Dostum gel. Oğlum girişe gel girişe.
Kanka bana da senin eşyaların gibi seviye basar mısın öyle?
Evet evet. Hadi dümdüz git. Benim kardeşim.
Basar mısın kanka?
Olur.
Niye?
Sen bana vurma diye. Gel. Sky Park olsun.
Şeyini kırmış bari.
Sky Park uzun ama olsun. Ben sana tüm kapıları açayım. Hadi gel. Domuzlara dokunma, ben okla geberteyim. Şuradaki kargaya atıyorum. Koş. Sen buralara nasıl geldin? Senin baltan vardı değil mi? Burayı kırsana.
Hani?
Ben kırıyorum. Buraya gerçekten tren yoluyla gelebiliyorsun. Ben buraya tren yolundan yol yaptım da. Hazır mısın? Gel. Ama yukarı çıkacağız. Ya şu biz kendi merdivenimizden çıkalım. Döneme, dönemeçten mi kayalım? Yoksa yukarıdan mı?
En yukarıda.
Yukarıdan aşağı. Şu an bir tane daha. Allah. Buradan şöyle de kayabiliyorsun ha.
Çok uzun değil mi lan?
Aa, kanka re-, rayı kırdım galiba.
Öküz gibi. Ciddi olamazsın.
Yo.
Hayır, aşağı düşüyordum. <laughs> Şu anda düşüyoruz.
Ben şeyi kırmışım meşaleyi.
Heh.
Aşağı düşüyordum.
Oğlum çok yoruldum. Abi aşağı düşüyorum. Dum. Arkadaşlar Bed Wars videosu gelmiyor. Özür dileriz onun için. İşte gelecek. Bed Wars'ı hepimiz seviyoruz. Onu biliyoruz. <laughs> Abi aşağı düşüyorum. Oğlum aşağı düş.
Kanka şu botlarla mı kaysak?
Aynen botlarla kayacağız zaten. Aynen. Gel. Gel. Dönemeçliden mi? Sen botunu al.
Geldim.
Ben seçtim kendi botumu. Ben kendi botumu seçtim. Hazır mısın?
Bekle.
Dönemeçliden mi dümdüzden mi? Koy botunu. Koy botunu kardeşim.
Hadi.
Gel gel. Evet. Hadi ben gidiyorum.
Oha kanka kendi kendine bir şeyler kırıyor bu.
Allah. Gidiyorum. Ben yanlış yere gidiyoruz. Allah. İşte bunun tek eğlencesi Allah. Lan bot dönecek. Ben bunu yanlış mı döndürdüm? Bekle bakayım. Aynen yanlış dönmüşüm. Şimdi çevir. Allah yan yana olduk lan. Hayır lan bot. Hayır. Kardeşim. Sen neredesin lan? Oha sen öküz gibi aşağı inmişsin. Sen bot, bot işlerinden anlar mıydın?
Kanka evet.
Bot da gidiyor bot. Hadi bot. Uaa, sen geldin mi?
Geldim.
Sen bana bak. Eee, yeter lan. Aşağı atlıyorum. Buranın en güzel böyle kendini de kaybediyorsun. Sen bottan anlıyor musun demek ki? Oraya bir köylü olacağım, çık. Seni vurabilirim. Allah. Allah. Allah sen köylü. Tavukları kim bindirdi lan buraya?
Kanka öldürdüm.
Gel şuradan girelim. Kısa bir yoldan çıkalım. Kalenin içine gidelim buradan. Sana bakarak koşuyorum. Kısa bir yol bu orası aynen.
Önüm oha lan. Sağ ol, ben buradan giderim. Lan ben mi ona dur. Ya kendi gitti ya. Allah'ım. Geldik lan. Niye oradan gittin kardeşim? Ay çok yoruldum. Ben yoruldum mu? Gel üst kattan macera izleyelim. Üst katta yayın okulu al gel, avcılık yapacağız.
Ok ve yay lazım.
Benim var.
Ha, bana da atar mısın?
Yok.
He?
Yay bak. Ben direkt aşağı gidiyorum.
Ne yapacağım?
Hastanedeki yaratıkları öldüreceğim. Bana buradan haber geldi. Şu hastanede yaratıklar var. Kırmamız lazım buraları.
Kanka gerçekte böyle bir evin olsa ne yapardın?
Coşardım.
Ne yapardın?
Coşardım.
He? Coşarmış.
Ne yapacaktım senin bu bir Ben hastanedeyim. Hastanedeyim ben. Çabuk ol. Çabuk ol kardeşim. Hastanenin etrafı yaratıklara dolu. Camı kırdım evet. Zombi bana bakıyor, çabuk ol. Buraları kırarak ya da ağacı keserek gel. Ağacı keserek gelmen lazım. Yer altına gitmemiz lazım oraya. Tarlaya da geçtik ki. Allah'ım yetimhane ya. Ya yetimhanemiz. Gel yaratıklarla kavga ediyor şu anda. Gel gel gel, gel arkadan geliyorlar.
Abi bize iskeleton.
Gel yetimhane de burada. O burası burada burası zombilerinmiş. Çabuk gel kardeşim. Kardeşim çabuk gel. Gel gel, ben onun etrafındayım, gel çabuk ol. Gel gel. Gel lan. Evet. Ya buralar böyle tehlikeli. Yarasalar var. Yarasalar. Gebertirsin. Vuramadım yarasalara.
Efendim.
İşte bunlar, işte buradakiler çok tehlikeli işte. İşte, işte buraları yuva yapmışlar. Gel kardeşim. Allah. Allah diyor Allah. Allah skeleton var. Geberiyorum. Aa, bana vuran ölüyor. Bak şimdi izle. Oo. Bak şimdi izle. Evet. Bana vuran öldü. Kar canım az. Gebereceğim. Sarı kardeşim yanına geliyorum. Oğlum burada bir sürü zombi var. Sen neredesin şu anda? Creeper var. En üst katında Creeper. Patlamadı. Sonra öldü. Gel gel. Sen geldin mi o metreye? Beni görüyor musun? En üst kattayım.
Kanka bana ben ya yaptım.
Ben buradan vursam ölürsün.
Vurma oğlum.
Koyamadım.
Ahmet baban çağırıyor.
Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümümüz zengin fakire görüşmek üzere. Spawnladım.
Kapat hadi.